Selamlar YouTube, ben Zeynep. Ee, bu YouTube kadrosuna daha yeni başlamaya karar verdim. Size eğlenceli ve güzel videolar çekeceğim. Bugün e, SonOyuncu'da Saklambaç oynayacağız. Tabii sadece saklambaç değil. Ee, bir şeyler <laughs> oynarız yani. Şu an çok heyecanlıyım niyeyse. Şöyle kanat bakın. <laughs> Ee, yaşım on yani daha küçüğüm biraz. dokuz diyelim biz ona ya. Ben dördüncü sınıfım. dördüncü sınıfım ikinci dönem. Parkurum çok kötüdür. E, Minecraft mimarlığım çok yani iyidir Minecraft mimarlığım. E, bir tane sunucuda mimar olmuşluğum da var. Yani ah. Ah. Size yani yapabildiğim en iyi kadroyu yap yapmak istiyorum. Sayenizde. Bakın zaten yanından No T V çıktım neyse. Aa ben konuşuyorum da ben bunu yapamıyorum. Yani izliyorsunuz da. Ben gıcık oldum ben buraya ya. Aa düştü. Geçen süre bir dakika. Yani sadece şu an saklambaç çekeceğim büyük ihtimal. Çünkü e, şu anlık çekme programım sadece on dakika alabiliyor. Neyim ben balkabayım. Tamam olmadık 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 saklanalım. Oh. Allah'ım yarabbim. <laughs> Bak şuradaki bir tane karpuz da alan. Oh, oh. Korktum. Tabii ses sesler gelmiyor. Anne! Lan kaçıyor saman. Allah seni. Ha kaç. Boş verin onu. Burada saklanalım. <laughs> Oğlum baksana ama ellerim buradan böyle şey gözüküyor. Baksana normal karakterimdeki elim gibi gözüküyor. altı dakikaymış, altı dakikaymış. Bir dakika bekledik. yedi geçti. üç dakikada sky atarız be.
Şimdi bu avcılar nerede? Bitti. Ya kork. Biz Türk'üz. Biz sadece Allah'tan korkarız. Allah kahretmiyor. Annem. Annem gelmiyor. Annem. Annem. Geliyor. Aa, aa. Ama haksızlık benimki demiyor. Aa, öleceğim, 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 öleceğim. Öleceğim. Birazcık bu video kısa olabilir arkadaşlar. Bana destek çıkmayı, like, like atarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar neye dönüştüm bilmiyorum. Üç karpuz varmış. Ya buna benim peşime takıldı. O helal helal eyvallah eyvallah. Eyvallah diyorum da iki, iki buçuk canım kalmış. İki. Ya öldüm. Tamam ben de şey. Ne var saman. O oğlum o bizim <laughs> buraya saklanmış buraya saklanmış olmasın? Neymiş? Beş saksı bir tane. Beş kadar. Allah Allah. Anladım, şüphem yok. Ya oğlum bunu hiç almak sevmiyorum ya. Ve odana değişik değişik yerlere saklanıyor o yüzden. Güzel mi severim. İki tane T N T varmış. O saksı varmış on beş tane. O saksılarla şimdi karpuz vardı. Dur. En çok etrafta karpuz var arkadaşlar. Hiç sevmiyorum bunu. Bir T N T varmış. En çok karpuz var, bir de şu saksılardan. Ben kırıyorum ama saksıları. Bayağı ben de sektiriyor ya. Bak, samanlara hiç bakmıyor. Saman da vardı galiba. Var mıydı? Aa, bulamazsak kaybedeceğiz. Bir tane saman. Karpuz.
Bir dakika, burada ne işareti olmuş? Anladınız mı? Anlayanlar yoruma ben anladım yazsın. Aa. Ben Craft seni şikayet ederim oğlum. Ay son oyun seni şikayet ederim. Böyle bir şekil yaparsanız ben. Ana bildiğin Türkiye'ye şey ya. Tamam boş verin şimdi onu da. Lan ben konuşa konuşa <laughs> arıyorum ya. Değişik. Ay. Allah. Arıyorum arıyorum bulamıyorum ya. Ay. Kardeşim Allah için bunu. Ve üç bir tane kütüphane varmış. Allah hemen bak be. En son iki, iki üç tane vardı kütüphane. Allah Allah. Bir dakika, bunun üst katında bir şey vardır. <laughs> Oğlum sanki adamlar şey mi? <laughs> Hadi bakalım. İlk defa oynamıyorum. Eski hesabımda falan oynadım da çok. Beni bulan beni buldu. Zaten seni buldum mu seni bulmuyoruz mu? Ha, beynim yandı ya. Allah Allah, beynim yandı senin yüzünden. Beni bulan benim, benim bulan benim. E kimi bulacak başka? Aa, bizim komşu Hatice teyze mi bulacak? <laughs> Allah'ım yarabbim. Ben oynamayı çok seviyorum. Arkadaşımla konuşuyordum biraz önce bir tane. Ben dedim şu, şu kadroya başlayayım dedim artık ve şöyle başladık. Yok, bulamayacağız. Aa. Arkadaşlar bu, yani şimdi bakalım yerlerine. Sonra ben videoyu bitirmek zorundayım. Çünkü maalesef ki benim e, şeyim on dakikalık alıyor. O yüzden olmaz yani. on dakikalık alıyor. E, aşağı aşağı yoruma bana böyle istediğimiz kadar e, yapabileceğin, yani istediğim kadar video çekebileceğim bir e, şey varsa program, lütfen e, bana söylerseniz çok sevinirim. Haydi iyi günler arkadaşlar, iyi okullar, iyi seneler. Hadi bay bay. Aa, kapatmamışım. <laughs> Troll.